Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere muhabbet kuşlarımızın yuvalıklarını taktık. Eşlemeyi de yaptık. Yavaş yavaş muhabbet kuşlarından artık verim alma zamanı geldi. Odamızın hava sıcaklığı da güzel. Klimamız var bildiğiniz üzere. Şu anki sıcaklık ve nemi size göstermek istiyorum. Ee, sıcaklık ve nemimiz yirmi beş derece sıcaklık, kırk derecede nemimiz var. Bildiğiniz gibi buhar makinesi de aldık. Bir tane de buhar makinemiz var. Ee, nem, odanın nemini buhar makinesiyle karşılıyoruz. İki tane de akvaryumumuz var ama akvaryumlar o kadar nem sağlamıyor. Odanın nemi artmıyor. O yüzden dolayı o makineyi almaya ihtiyaç duyduk. Makineyi aldık. Şimdi sizlere kısaca muhabbet kuşlarımız hakkında bilgiler verelim. Muhabbet kuşu üretimi nasıl gidiyor sizlere kısaca bahsedelim. Arkadaşlar rainbow takımlarımız var. Dişi kuşumuz yuvaya girip çıktığını görüyorum. Denk geliyor yani arada. Şu an kuş sesi gelmiyor. Gerçekten tuhaf bir durum. Genelde video çekmeye başladığım zaman, ben konuştuğum zaman bunlar da cıvıl cıvıl öterlerdi. Şu an keratalar uyku pozisyonunda yatıyorlar. Burada da bir takım jumbo takımlarımız var. Bunlar da yuvaya girip çıkıyor. Dişimizden zaten daha önceki videoda bahsettik. Yavru yumurtasını aldık. sekiz taneye yakın bir yavrumuzu aldık bunun. Yani dediğimiz gibi muhabbet kuşlarımızın bazıları tüyde, tüyde olanları eşe atmadım. Yani çalıştırmadığım takımlar ve az çalıştırdığımız kuşları eşe attık. Onun bilgisini sizlere verelim. Demeyin ki yaz ayları içerisinde bu sıcakta muhabbet kuşlarını niye eşe atıyorsunuz? Yani üretim için daha erken değil mi? Gibi ithamlarda bulunmayınız. Çünkü muhabbet kuşlarımız için klima bile aldık yani arkadaşlar. Klimamız bile var. Odanın içerisi yirmi beş derece artı nemimiz de kırk elli. Bu derecelerde değişiyor nemimiz. E, makinamız iki litre olduğu için suyu çabuk bitiyor. Bakalım belki bir beş litrelik buhar makinesi alıp e, adam akıllı bir nem sağlarız şu odaya. Bu makineyi de diğer odada kullanmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bunlar da yuvaya girip çıkarken gördük. Dişimiz yuva hazırlığında. Şu an için e, yavru yumurta yok. Onun için yuvaları göstermeyeceğim. Buradaki dişimiz de yuvaya girip çıkıyor. Limon çiftimiz. Dişimiz kırmızı göz. Yani bunların birkaç kere girdiğini çıktığını gördük. Şu an için durgun vaziyetteler. Hayvanlar süzülüyorlar. Videodan sonra muhabbet kuşlarımıza mama vereceğiz. Şu an dişimizin bir tanesi içeride arkadaşlar. Onu rahatsız etmek istemiyorum. Gri dişimiz içeride yuva hazırlığında. Gri dişimizin ilk eşlemesi, yani ondan daha önce yumurta aldıydık. Yumurtalar hep boştu. İki ağız yumurta aldık. İki ağız boş çıktı. Hani boş yumurta verdi. Ya erkek dölleyememiştir veyahut da dişi kuşumuz çiftleşmeyi engellemiştir. Yani bu tarz şeyler olabiliyor. Bakalım bu ağız inşallah bunlardan yavru yumurta alacağız.
Merakla onları bekliyoruz. Arkadaşlar burada bir tane kabak dişimiz var. Ee, kabak dişimiz şu an yuvaya girmiş. Jumbo tepeli erkeğimiz bir yaş civarlarında. Onun ilk eşleşmesi. Dişimizden daha önceden yavru aldık. Ama erkeğimiz acemi olduğu için belki bunların ilk ağızları boş yumurta atabilir. Yani belli olmaz. Ee, şansımız varsa bir iki tane dolu atabilir. Veyahut da hepsi dolu atabilir. Bunları merakla bekliyoruz. Üretime hazırlıklarımız devam ediyor. Arkadaşlar bazı yerlerde görüntü kalitesi düşüyor, karanlık oluyor. Yani e, bazı kafeslere ışık tam olarak yetişmiyor. O yüzden dolayı bir an önce ışıklandırmaya bir çözüm bulmam lazım. Çünkü gün içerisinde çekiyorum, yine videolar karanlık çıkıyor. Yani elimizden geldiği kadar kaliteli videolar çekmeye çalışıyoruz ama bakalım ışıklandırmayı da ayarlamamız lazım. Yavaş yavaş onun da bir çözümünü bulacağız. Burada da jumbo tepeli erkeğimiz var. Japones dişimiz var. Dişimiz bu aralar bayağı bir yuvaya girip çıkıyor. Yani hayvan yuva hazırlığında. Bakın şu tarafları da hep dağıtmış. Mısır koçanlarını dağıtmış aşağı doğru. Yuvanın içerisinde de e, tüyleri var. Tüylerini bırakmış kerata. Yani yakın zamanda bunlardan bir haber alabiliriz belki. Sabırla bunları da bekliyoruz. Muhabbet kuşundan yavru yumurta almak gerçekten sabır işi. Videodan sonra muhabbet kuşlarımıza mama vereceğiz. Mamanın içeriğinde kısaca bahsedelim. Bir tane kırmızı biber var, kapya biber. Bir tane havuç var, bir tane kabak koyduk. Bir tane de kayısı koydum arkadaşlar. Kayısının çekirdeğini çıkartıp el mikserinden, rondadan güzelce çektik. İçine de kuru mama koyduk. Powermax'ın klasik mamasından koydum. Biraz irmik koydum. Sonra biraz da mısır unu koyduk. Kısaca mamamız bu şekilde. Görüntü olarak, kıvam olarak da bu şekilde. Kanalımızda muhabbet kuşları mama yapımı ile ilgili videolar var. İzlemek isteyenler varsa veyahut da merak edenler varsa kanalımızda izleyebilirler. Onun için açık açık mama tarifini şu an vermeyeceğiz. Evet arkadaşlar, burada da Rainbow muhabbet kuşlarımız var. İki tane erkeğimiz var. İki tane dişimiz var. Yani eşitlemeyi sağlamışız burada. Şurada bir tane sakat e, muhabbet kuşu var. Bakalım arkadaşlar, yani bu hayvan gerçekten ayakları tutmuyor. E, tüneye falan da çıkamıyor. Onun için yere yemlik koydum. Mamadan falan da yiyor bu kerata. Bakalım arkadaşlar, bunu elimizden geldiği kadar e, beslemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, üst tarafta da Japones bebeklerimiz var. Daha doğrusu bunlar artık bebek demeyelim. Çünkü gençlik tüyünü atmak üzere bu hayvanlar. Ee, yakın zamanda ilk tüylerini atarlar muhabbet kuşlarımız. İlk tüyünü attıktan sonra daha güzel olacaklardır. Bundan eminim. Cinsiyetleri de yavaş yavaş belli oluyor. Ee, bu tünekteki erkek, Yemliğin üstündeki dişi, şu muhabbet kuşumuz da erkek arkadaşlar. Yani iki tane erkeğimiz var burada. Bir tane dişimiz var. Yani muhabbet kuşu lazım oluyor. Ee, yeni üretim sezonunda bunları değerlendireceğiz. Bunlardan verim almaya çalışacağız. Evet, üst tarafta da Japones çiftimiz var. Erkeğimiz beyaz D F, dişimiz sarı D F. Bakalım arkadaşlar, bunları daha yuvaya girip çıktığını görmedim. Ama dişimiz bayağı bir kalamarı kemirmiş. Belki yakın zamanda bundan da bir haber alıp sevinçli haberleri sizlere veririz arkadaşlar. Bunları da bekliyoruz. Üst tarafta bir değişiklik yaptık. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür zaten. Ee, sarı D F'nin yanına Rainbow erkek atmıştık. Rainbow erkeği aldım. Ee, şöyle bir erkeğimiz var. Parçalı bir Japones erkeğimiz. Yani bunu atmak istedim. Ee, bunlardan bir ağız yavru almıştık. Bunların yavruları da şunlardı. Ee, kısaca sizlere gösterelim. Hem bir e, tekrar yapmış oluruz. üç tane yavrusu vardı. İlk ağız yavruları. Bakalım e, bunların ikinci kuluçkası. İkinci kuluçkada nasıl yavrular atacak? Nasıl renklerde yavrular gelecek? Bunları da merakla bekliyoruz. Rainbow erkeği buradan aldım. Çünkü e, altlarından kırma geliyor arkadaşlar. Aynı tür muhabbet kuşlarını aynı türle atarsak e, daha güzel olacak. İkisi de Japones olduğu için altlarından kırık yavru gelmeyecek. Ben de bunları böyle eşleme gereği duydum. Dişimiz hatta bakın e, yuvaya ilgi duyuyor. Yuvaya yavaş yavaş gidiyor. Yani bunlardan on gün içinde veya on beş gün içinde belki güzel sevinçli haberler alabiliriz. Onları sizlere söyleyelim. Ama bunlardan hani birazcık ümidim var. Çünkü sarıdan daha önce yavru alınmamış. Serdar Aslan'ın muhabbet kuşu bu sarı D F. İlk ağız yavru biz alacağız bundan. Beyaz D F erkeğimizden daha önceden yavru aldık. O tecrübeli, deneyimli. Bakalım inşallah bunların da yavrularını almak kısmet olur. Bakın sarı D F'miz yuvaya girecek. Yavaş yavaş bakıyor. Önce özgüven oluşuyor. Yuvanın içerisinde kendini güven almak istiyor. Muhabbet kuşları genelde yavaş yavaş önce böyle yuvanın ağzına içeri bakmakla başlar. Daha sonraları yuvanın içerisine girer. En sonunda da yuvanın içerisinde uzun süre vakit geçirmeye çalışır. Uzun süre vakit geçirdiğinde bilin ki bu muhabbet kuşu yakın zamanda yumurta yapar. Öyle bir e, bilgimiz var. Onu da sizlere verelim. Neyse, bu hayvanları daha fazla rahatsız etmeyelim. Şöyle e, son olarak da salmamız ve e, diğer Japones D F'lerimiz var. Onlardan da bahsedelim.
Arkadaşlar burada on on bir tane yakın muhabbet kuşumuz var. Yani şu an için e, satmayı düşündüğümüz kuşlar yok. İlerleyen zamanlarda yeni üretim sezonu yaklaştığında belki bunlardan e, satma durumumuz olabilir. Öncelikle kendi kümesimize ayırmamız lazım damızlıkları. Kendi kümesimiz bittikten sonra elimizde arta kalan, artan eşler olduğunda sizlere söyleriz, e, ilana atarız. Facebook veyahut da Instagram'dan bizimle iletişime geçersiniz zaten. Yani şu an için satmayacağım. Çünkü öncelik kendi kümesim. Kendi kümesimi oluşturduktan sonra sizlere fazla gelen takımları söyleyeceğiz. Burada bir tane jumbo tepenimiz var. Hayvan gerçekten e, yoğun bir şekilde tüye girmiş. Şöyle yakından çekelim. E, hayvanın nasıl bir tüyde olduğunu anlayın. Yandaki sarı D F de bayağı bir tüyde. Bu ikisi gençlik tüylerini atıyorlar. İlk tüylerini atıyor bu hayvanlar. Onun için e, durgunlar. Bakın arkadaşlar, karşıda da yeşil yeşil bir dişimiz var. Evet arkadaşlar, salmamızdaki durum da bu şekilde. Şimdi kısaca e, sarı D F'lerden ve Japoneslerimizden bahsedip videomuzu sonlandıralım. Burada Japones erkeklerimiz var. E, bunlar tüydeydi. Hayvanlar yavaş yavaş tüyden çıkıyorlar. Durumları falan da iyi. E, kür yapıyoruz arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru kür aklımıza geldi. Kürden de bahsedelim. Metolemi ve özel üçlü karışım kürünü uyguluyoruz. Bugün üçüncü gün. E, kürü uygulamamdaki sebep şu takımları yeni almıştık. E, sarı D F'ler yeni gelmişti. O yüzden dolayı küre başladık. üç günlük bir kürümüz vardı. Bugün kürün son günü. Onu da size söyleyelim ve şöyle e, sarı D F'lerimizi, beyaz taşıyıcımızı sizlere gösterelim. Bu muhabbet kuşlarına her gün mama yapıp veriyorum. Çünkü e, biraz iri boyuta ulaşmalarını istiyorum. Daha fazla iri olmalarını istiyorum. O yüzden dolayı bunlara iyi bakıyoruz, iyi besliyoruz. Çünkü bunlar e, kümesin nadide elemanı, özel elemanları. Bunların üç günlük kürü bitti. E, bugün son gün. Yarından itibaren probiyotik ve vitamin takviyesine başlayacağız. Muhabbet kuşlarımıza probiyotik ve vitamin takviyesi yapacağız. Evet arkadaşlar, burada da dişi Japoneslerimiz var. Şu karşıdaki tek kanat. E, bu beyaz çift kanat yanına geldi. Şu da dişimiz, e, o da çift kanat arkadaşlar. Şu duvar kenarındaki de e, Texas taşıyıcıymış. Onu aldığım kişi öyle söyledi. E, erkeği öldü. Şu an dişimiz yalnız. E, dişiye bir tane eş bulup onu da yeni sezonda eşleyeceğiz. E, Japoneslerimiz de çok. beş tane, dört tane dişimiz var burada. Artı e, şunlar kendilerini bir toparlarsa üç tane de erkeğimiz burada var. Bir tane rainbow erkek var. Takımlarımız çok arkadaşlar. Takım konusunda eksiğimiz yok.
İhtiyacımız yok. E, kümese başka eleman girmeyecek. Girerse sadece bir çift sultan papağanı girer. Onda da şu an e, kararsızım. Çünkü fiyatları bayağı bir yüksek. Son zamanlarda fiyatlar artıyor. E, muhabbet kuşları olsun, sultanlar olsun bayağı bir fiyatları artmış durumda. Yani alırsam belki bir çift e, sultan papağanı alırım. Başka da bir kuş almayı düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. E, konudan konuya atladık. Bu videomuz böyle oldu. E, kusura bakmayın. Heyecanımı maruz görün. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, daha başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.